Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see?
Ve Tanrı erkeği yarattı.
Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes.
Bir akıllı sen misin lan? Şu yaptığına bak sen.
YouTube kanalında ben de olacak mıyım? 40x optik mi bu?
Erdemli'yi görürsün burada.
Can't you see? You're my delight.
Wanted me, I wish I knew. I wish I knew you wanted me. I wish I knew. I wish I knew you wanted me. What you ooh, what you do? Made a move, could've made a move. If I knew I'd be with you. Is it too late to pursue? I bite my tongue, it's a bad.
Çek ilk ak hayatım.
Kinda mad that I didn't take a stab at it.
Bak bakalım.
Thought you were too good for me, my dear. Never gave me time of day, my dear. It's okay, things happen for reasons that I think are sure, yeah. I wish I knew. I wish I knew you wanted me. I wish I knew. I wish I knew you wanted me. I wish I knew. Yeah. I wish I knew you wanted me. I wish I knew. I wish I knew you wanted me. Please say to me, you still want it. I wish you wouldn't play with me.
Karizmayı kes.
İsmail çıldırtıyorum.
Dur ya, ben hikayemi anlatamam ama sesim kötü olduğu için de anlatamıyorum. Fransız parası veriyorlar.
Evet.
Şey. Ondan sonra bu alıyor, tamam mı? İniyor meydana, diyor ki işte böyle böyle resim vardı, bana şu kadar para verdiler falan.
Tamam.
Sonra bunlar başlıyor şu hesap. Beklemeye. Geliyorlar, tamam mı? Alper ben gibi düşün böyle getiriyorlar.
Tamam.
Bekliyorlar bir beyaz gemi gelsin de resim çıkartalım.
Hı.
Onlar da gelmiyor beyaz gemi işte.
Tamam.
Ondan sonra şey, bunlar hazır önceden çizmişler ki hani direkt gemi yapıştıralım.
Anladım.
Sonra bunlar bir tane beyaz gemi görüyorlar. Ondan sonra direkt çıkıyorlar böyle tak tak. Sonra tekne yanaşıyor, gidiyorlar gemiye vermek için resmi.
Evet.
Ondan sonra Rize'ye çıkıyor adam, tamam mı? Diyor ki siz benimle dalga mı geçiyorsunuz, bu ticari bir gemi. Kararmış ki o beyaz gemi nasıl ticari gemi olduğunu.
Gemini.
Ya sesim çok kötü ama hastayım.
Tamam, senin sesini sansürleriz.
Back, I can't decide if I decide if you're invited. You always knew the way to wow me.
Of yanıyorum ya, genel değil de.
Esma bağırtma ya.
Şu an beni çekiyor mu acaba?
Evet çekiyor. Yakınlaştırmayı biliyor musun?
Millet rahatsız olmuyor mu peki sen bu kamerayı yüzüne tuttuğun zaman?
Rahatsız oluyor musun? Millet kim abi? Millet sizsiniz. Abi kendinize farkına varın ya.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ay bir şey diyeceğim.
Rahatsız oluyor musun millet? Söyle.
Çakmağın var mı?
Var.
Aa, sesim çok kötü ya. Nazar değdi bize diyebilir miyiz?
Ben de değmedi.
Bana değdi. Kem gözler. Bugün Alper'le Asım havuzda yüzecek.
Çok şükür havuzlu bir eve yatılı misafirliğe geldim.
Anne.
Tamam. Alper kadar <laughs> Alper kadar büyük tepki vermedi. Kanka ne yapıyorsun kanka?
Aynen uzaklar lazım.
Somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you,
Alper çok ayıp.
Kadir dede.
with you.
Çekiyorsun, ben sesini duydum.
What a wicked game to play
Esma yeter artık sus.
to feel this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you.
Aa, benim karı ne yapmış? Tüm hayvanları yedirmiş. Yapmana gerek yok. Zaten yapmayacaktın da.
Yapmayacağım aynen.
Çok iyi. Ya Halle'yi eşi bilmez dediniz. En iyi benimkisi çıktı. Ay boğazım.
Alper flörtleşiyor musun?
What a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. And I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love.
Boğaziçi günlükleri. Çekiyor mu?
2 saattir düşündüğüm bir şey var.
Evet söyle.
Peki.
Biraz daha şöyle. Tamam. Evet.
Şu an
Evet. Ama benim artık çok çok tam <laughs> Evet.
<laughs> elim güçlü. Hayır sol değil, sağ.
Hey! Ha tamam.
Öyle.
Parmağını tut ki kamera hiç gözükmesin.
Evet çocuğum.
Bir sene içerisinde...
Hayır, 2 seneye evlensem, 4 seneye de kız çocuğum olsa
Tamam ver fotoğrafımı artık. Ver lan şunu.
Arkadaşlar. Hadi yorumlara.
Asım seni şey yapayım ben, vaftiz yapayım mı sana?
Benim.
Ha, vaftiz. Benim başıma bir şey gelirse trafik kazasında ölmüşüz.
Ben Müslümanım. Allah korusun.
Varsay.
O zaman Gülnar'a bırakırım ya. Biraz daha bağır.
<laughs>
Biraz daha bağır ki utanç koması.
Ben nerede tanışacağım biliyor musun kocamla?
Balo chatte.
Hayır.
Gülnar'dan tanışacaksın kardeşim.
Bence Gülnar'la bir gene sahip olması bir tane yeterli.
Kusacağım. Kusacağım. Alper hiçbir şey olmadı. Hepsi bana kaldı. Ben size söyleyeyim, Alper Sprite'in içine bira, viski, vodka hepsini karıştırdı. Onu iyi bir şey yap.
Onun aslında
Utanmaz ya.
Evet. Ben Esma'nın tüm dediklerine katılıyorum bu arada.
Şu an kayıtlı olup olmadığını hayvan gibi merak ettik mesela.
Pazar gidelim mi?
Ya Alper niye burnumu çekiyorsun? Beni çek.
Ben çekiyorum işte, daha ne?
Aa, o ben miyim?
Narsist köpek.
Ay çok güzel geldi sana ya.
Tamam narsist köpek. Gözlüğümü ver şimdi.
Bu kadar kapatıyorum. Ne zaman LOL gireceğiz?